Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa'ya gidiyoruz babamla birlikte. Bursa Tarım Fuarı'na şu an yoldayız. Eskişehir'den yaklaşık 2 saat ya da 2,5 saat kadar sürüyor. Şimdi yoldayız. Oraya gidince açacağım tekrardan kamerayı.
Sesim inşallah iyi geliyordur. Şimdi salon 1. Burası acayip büyük. Ben en son Eskişehir Tarım Fuarı'na gitmiştim. Orası yani bunun çeyreği kadar falan. Şu anda Alp Ziraat Aletlerinin yanındayım. Yani hızlı yürüyorum, hızlı çekim yapıyorum çünkü gerçekten çok büyük. Bütün markaların bütün ürünleri var diyebilirim. Yani böyle traktörler, ilaçlama makineleri, işte ne diyeyim, tarım aletleri, tarım makineleri, bitkiler, aklınıza ne geliyorsa her şey var gerçekten. Şöyle hızlıca yürüyorum. Gördüğünüz gibi işte biz Aysan deriz, Aysan var, ızgara var. Bu Efe markasınınmış, Efe Ziraat Aletleri. Evet arkadaşlar, karşıda da Toscano var gördüğünüz gibi. Fuarın bildiğim kadarıyla en büyük standı onlara ait. Hemen şöyle ilerliyorum. Çok yoğun bir ilgi var Toscano firmasına da yine. Yakından gidiyorum, gidiyorum. Işıklardan dolayı biraz şey çıkıyor böyle. Işık bir kapanıyormuş, bir açılıyormuş gibi oluyor. Fuarın ışıklarından dolayı. Ben dün çektiğim yani videoları izledim. Ondan dolayı şöyle ilerleyelim fuarın diğer kısmına doğru. Küçük. Yani her duruma göre, her şarta göre makineler var burada. Burada işte taş kırmalar, yani aklınıza gelebilecek bütün büyük markaların küçüklü büyüklü ürünleri var. Bu çektiğim sadece salon 1. Eskişehir'de, Eskişehir Tarım Fuarı'nda sadece iki salon var. Büyük ve küçük. Dışarıdaki açık alanında bu kadar büyük değil. Yani buradaki bir traktör markasının standı kadar Eskişehir'de bütün traktörlerin standı var. Burası işte süt ürünleri, sağım makineleri falan var.
Yani hızlı ilerliyorum çünkü bitmez yani. Bunu böyle hepsini detaylı olarak çekersem gerçekten bitmez yani. Şu anda salon 1'i bitirdim. Yani gördüğünüz gibi yaklaşık 2 dakikada gezdim. Ama hani daha detaylı çekersem gerçekten 4-5 video, yani 15'er 20'şer dakikadan videolar olur. Yani burada salon salon, yine burası kapalı olan kısmı. Eskişehir'deki gibi değil. Eskişehir'de ikisi birleşik, sadece işte ortasından giriş yapıyorsunuz. Burası salon 2'ymiş. Her şeyi ayırmışlar. Mesela biraz önceki girdiğimiz yer salon 1'de. Burası salon 2. Sanırım 4 tane ya da 6 tane var. Tam daha öğrenemedim hepsini. Bölüm bölüm ayırmışlar. Onu söylüyordum. Mesela burada işte hayvancılıkla alakalı şeyler var. Bir önceki gittiğimiz yerde işte tarım makineleri falan vardı. Çok hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Burada süt sağım makineleri, işte yine dediğim gibi hayvancılık bölümündeyim şu anda. Süt sağım makineleri ya da depolama, sütü depolama ürünleri falan var. Şurada yine bir tarım aleti markası var. Burası dediğim gibi birazcık daha hayvancılık ağırlıklı olan yerler. İşte jeneratörler, şeyler. Sürmene bıçak varmış mesela. Sürmene bıçakta yoğun ilgi var. Burası da süt sağım makineleri, ot biçme makineleri ya da küçük bahçe işleriyle alakalı bir bölüm. Şimdi diğer bölüme geçiyorum. Orada açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi salon 4'e geldim. Salon 4'e giriyorum. 3 karşı taraftaymış. Biraz sonra da oraya gireceğim. Sırayla gidemedim. Bir de tabii ki de maske taktığım için de yine sesim biraz geriden geliyor olabilir. Maske takmadan bu ortamda dolaşamam yani. Kendimi tehlikeye atamam. Burada da gördüğünüz gibi yine damlama filtreleri var. Benimkinden biraz farklılar. Beni Instagram'dan takip edenler biliyordur zaten filtrelerimi. Benim filtrelerim biraz daha farklı. Burada da yine işte bitki ilaçları falan, o tarz şeyler var. İşte aküler, jeneratörler, tarımsal dronlar, ilaçlama dronları, işte süt sağım makineleri. Genel olarak şimdi bitki bölümüne geçiyoruz. İşte az önce de dediğim gibi burada da yine fideler var. Çok fazla yine ürün var. Hani dediğim gibi bütün markalar bütün ürünlerini getirmiş. Bu da yine fide ekim makinesi bildiğim kadarıyla.
Bizim çok işimiz olmadığı için hani fideyle falan, o yüzden pek bir bilgim yok. Şu taş fırınlar çok hoşuma gitti. Ben az önce bir gezdim fuarı, bir dolaştım. Şimdi tekrar size video çekiyorum. İşte bu fırın sistemleri, bıçaklar falan var burada da. Yalnız şu taş fırınlar çok hoşuma gitti. Fotoğraflarını da çektim hatta, belki evde kendim yapabilirsem yapmak istiyorum. Yine tarımsal dronlar gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani iş biraz daha profesyonel olanlar için de. Bursa Fuarı çok büyük olduğu için her türlü marka var. Her türlü yani her markanın da yine bütün ürünleri var diyebilirim. Hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Şu an salon 4'teyim. Burası 3. Salonun. Tabii daha bunun dışı da var. Burada da yine tohumlar var. Tohumculuk yapanlardan. Küçük katılan firma da çok fazla. Ha, burası da Çilek Parkı standıymış. Buraya pek dikkat etmemiştim. Çilek Parkı belki biliyorsunuzdur, Eskişehir ile Kütahya arasında bildiğim kadarıyla çilek yetiştiriyorlar. Gidip topluyorsunuz elinizle falan. Öyle bir yer. Yine dediğim gibi buralar biraz daha fidan, işte fidecilik falan. Onlar üzerine salatalara bakın. Salata getirmişler. Turşuluk salatalar falan. Çıkışı bulamıyorum <laughs> şu anda. Galiba buldum. Hızlı hızlı ilerliyorum. Daha dışarıda bir sürü traktör var. Bütün traktör markaları burada ve hepsinin bütün neredeyse ürünleri burada yani. Şuradan çıkış yapıyorum şimdi. Çok kalabalık. Fuara gerçekten çok yoğun bir ilgi var. Dediğim gibi ben ilk defa şehir dışında bir fuara katılıyorum. Ot biçme makineleri ya da işte küçük bahçe işleri için çapalar var. Burası da Tarım ve Orman Bakanlığı'nın standı. Bursa İl Tarım Müdürlüğü falan. Şimdi salon 3'e geçiyorum. Burada program falan da yapıldığı için genel müdürler falan firmalarım buradalar.
Şimdi asıl bizi ilgilendiren kısmı burası. Gördüğünüz gibi işte Özsan, Yüksan falan bütün tarım aletleri, makineleri buradalar. Yani adını ilk defa duyduğum markalar da var burada. Mesela Dick Freeze. Dick Freeze de deniliyor. Köylü diliyle öyle diyeyim. Gelelim bakalım bunlar neymiş. Ben ilk defa görüyorum mesela şu sol taraftakini. Zeytin ayırma sistemi bantlıymış. Şöyle göstereyim. Bizde tabii bahçe işleri olmadığı için bilmiyorum. Burada da yine rotavatörler falan. Rotavatör aşırı fazla var bu arada. Yani gördüğünüz gibi yatay, dik hepsi var. Buraya gelmemiştim. Bu üçüncü salona. Şu an üçüncü bölümde, salonda. Burada da yine bayağı yoğun bir ilgi var gördüğünüz gibi. Herkes çok yoğun çalışıyor burada. Ha, ünlü grup. Benim puluğum da ünlü biliyorsunuz. Römorklar var arkadaşlar. Şöyle. Yonca biçme makineleri. Yonca toplama. Gördüğünüz gibi bizimkinin aynısı hatta. Bu marka mı bizimkisi bilmiyorum ama. Oo arkadaşlar bakın kaçlı yonca toplama makinesi var. Sayalım 3, 6, 9, 10. 3 sayamadım. 2, 4, 6, 8, 10'lu. Ben ilk defa bu kadar büyüğünü görüyorum fuarda. Bizim köyde genelde 4'lü 5'li falan oluyor. Burada da büyük yem karma makineleri falan var. Gübre atmak için ızgaralar var. Ben ızgara diyorum ama sanırım adı farklıymış. Yazmışsınız yorumlara. Yine römorklar var. Şöyle ilerliyorum. Yine mibzerler var. Izgaralar. Yani çok marka var gerçekten burada. Ben dediğim gibi ızgaralar, bir sürü marka var ve hani mesela bir tane rotavatör bakmak istediğinizde bir sürü var. Yine ayaklar var burada. Kolla ayarlamalı. Otomatik dümenleme sistemi falan. Bana yazmışsınız otomatik dümenleme sistemi lazım diye. Ben de araştırıyorum. Aklıma yatan bir şey bulabilirsem.
Galiba yine aynı yere çıktık. İlerliyorum. Bunlar ne işe yarıyor mesela? Ha, bunlar ağaç ilaçlaması için. Tamam, şimdi bildim. Bizde böyle şeyler yok. Dediğim gibi biz biraz daha tarım üzerineyiz. Hayvancılık ve ağaç olmadığı için, ağaç tarlaları olmadığı için bahçelerimiz. Bunlar benim ilgimi çekmiyorlar ya da işte bildiğim şeyler değil diyeyim ya da hakkında bilgi bildiğim şeyler değil. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıya şeylere gidiyorum. Traktörlerin olduğu kısım. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıya çıktım. Hemen traktörleri dolaşmak istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi gerçekten aşırı fazla traktör var. Yani ben çoğunu hayatımda görmedim zaten. Bahçe tiplerini hiç bilmiyorum ama diğerlerinde de çok fazla traktör getirmiş bütün firmalar. Yani şuna bakın arkadaşlar. Şimdi şuradan geçeyim. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hep büyük traktörler, yani en büyüğünden en küçüğüne kadar hepsi fuarda. Burası D30'un standı ve gördüğünüz gibi büyük traktörleri, küçükleri hepsi burada. Yine biçeri de burada tabii ki de gördüğünüz gibi. Hemen yanında Massey var. Ben zaten Massey videosu yayınlamıştım. Bu videoda da biraz bahsedeyim yine. Yine 8S. İki tane 8S var. Diğer S serilerinden de var. Zaten diğer videoda hepsini göstermiştim. Gördüğünüz gibi 8S'e bindim ilk defa gerçekten. İçi çok güzel. Benim büyük traktörümden de tamamıyla farklı. Tabii ki de çok şey değişiyor yani. Şuna bakın. Şöyle ilerliyorum. Yani yürüyorum yürüyorum bitmiyor, görüyorsunuz. Yine Massey'in de biçeri de var. Balya makinesi de var. Şöyle yürüyorum. Yine John Deere'da da aynı şekilde. Bütün traktörleri burada. Hepsinin, yani bütün markaların öyle. Bursa Tarım Fuarı gerçekten bayağı büyük. Hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Bu gördüğünüz sadece traktörlerin bir kısmı. Hemen hemen hızlı hızlı. Benim Başak traktörüm de var biliyorsunuz. Yine Başak'ta da aynı şekilde.
Yeniymiş mesela. Klima kompresörlü yazıyor. Burada Claas var. Claas'ın traktörlerini ilk defa görüyorum hayatımda. Yine mısır biçme. Gördüğünüz gibi silajlık, normal biçer, traktör, aklınıza ne gelirse hepsi var. Hattat standındayım şu anda. Hattat'ta gördüğünüz gibi yani bayağı büyük fuar. Ben ilk defa böyle bir fuara katılıyorum. Gerçekten bayağı büyük. Burada da Karataş var. Karataş'ı ilk defa duyuyorum bu arada. Sanırım bahçe traktörü bunlar. O da kırmızıymış. <laughs> Şöyle ilerliyorum. Yine balya yapma makineleri, küçüklü büyüklü. Evet arkadaşlar, şimdi Landini standındayız. Gördüğünüz gibi Landini'de de yine bir sürü traktör var. Büyükten küçüğe doğru sıralamışlar. Mavi traktör. Burada da Landini standı bitmiş bulunuyor. Evet arkadaşlar, şimdi Erkum standındayız. Şöyle göstereyim. Bunlar biraz daha bahçe tipi olan traktörler. Bizim oralarda bunlar kullanılmıyor bildiğiniz gibi. Şöyle ilerleyelim. Sağ tarafta da bizim bölgede kullanılan Erkunt, Haşmet serileri ya da Kuvvet serileri. Bir tanesinde etrafında dolanalım. Erkunt Kıymet 90E'ymiş. Şuradan geçiyorum arkadaşlar. Orada geçiş yok. Şöyle göstereyim. Evet, karşıda da gördüğünüz gibi New Holland'ın şeyleri var. Biçerleri, balya makineleri. Yine Türk traktör. Şuradan bir girelim standa, bakalım neler varmış. Yine silaj yapma makinesi var şurada. Balya makineleri, New Holland'lar. Dediğim gibi bütün traktör markalarının en iyi markalı, en büyük traktörleri var. Şimdi öbür tarafa dolanayım. Size önden göstereyim istiyorum. TR6 125 S'miş. Şöyle ilerliyorum.
Dolandım. Şurada da T7 315 var. Şöyle yanından geçeyim hemen.
Öyle mi diyorsun?
Gördüğünüz gibi hemen yanında Case var. Case'nin de en büyüğünü göstereyim burada. 300 Optimum var. Optimummuş pardon. Ben çok bilmiyorum biliyorsunuz Massey dışındakilere. Şurada da 150 var. Yine bu da büyük bir traktör. İlerliyorum. Burada da 240 Puma var. Bunları <laughs> benim kuzenim Case bayisinde çalışıyor. Satış danışmanlığı yapıyor. Ona sormak lazım. Yani gördüğünüz gibi gez gez bitmiyor ben. Kaç dakikadır yürüyorum ve hızlı yürüyorum. Yani yavaş yürümüyorum gerçekten. Yavaş yavaş her şeyi inceleyerek yürürseniz kesinlikle bir günde gezilebilecek bir yer değil. Telif yemem inşallah <laughs> şarkı için. Burada da Fendt'ler var. Fendt 313 Vario ya da 516 Vario var. Yine Fendt'in en büyüklerinden sanırım bunlar da.
Kaç beygir bu, kaç beygir? 165. Diğer A'dan Z'ye her şey
Bu da Fendt'in 240 beygirlik traktörüymüş. Şöyle ilerleyelim. Kubota var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben size Massey'i detaylı olarak çektiğim için onu biraz daha hızlı geçtim. Genel olarak bu videoda biraz hızlı oldu ama hani yavaş her şeyi anlatırsam ya da birini anlatıp birini anlatmamazlık yapmamak için hızlıca hepsini gezdim. Şimdi de Traktör Arena'nın olduğu yere doğru ilerliyorum. Agro TV var burada da. İşte biraz önce girdiğim yer burasıydı aslında. Buradan girdim. Burada kendimi çekeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kızın numarası kimse de yok mu abi, arayalım? Evet, arasana tabii.
İlerliyorum şimdi Traktör Arena'ya doğru. Sanırım deneme yapıyorlar. Burada deneme yapmalarına izin veriyorlar. Ben de yaptım. Bindim ama ben kepçe hiç kullanmadığım için yapamayacağımı <laughs> düşündüm açıkçası. O yüzden Traktör Arena'ya katılmadım. Şöyle göstereyim. Burası da Traktör Arena alanı. Gördüğünüz gibi Ömer abi de orada. Ömer Kuloğlu.
Burada da Feyz çiftliğinden yine Agro TV'de çıkıyor. Feyzal diye bir program. Onların traktörleri var. Yani arkadaşlar arkadaki makineye bakın, traktöre bakın. Bu zaten yanıyor, yazıyor yanında Feyz Tarım diye. Çok büyük her şey gördüğünüz gibi. Şöyle çevireyim tekrardan kendime. Bu videom da böyleydi. Çok güzel bir fuar oluyor gerçekten. Herkes burada yani. <laughs> Ben de burada olduğum için çok mutluyum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Maskeyle konuşuyorum çünkü burası kalabalık. O yüzden görüşürüz güzel videolarda diyelim o zaman.